Son haftalarda en çok verdiğimiz haberlerin başında sel baskınları geliyor sevgili izleyiciler. Yağmurlar arttı, yurdun genelinde etkili oluyor. Özellikle verilere baktığımızda da geçen yılın Kasım ayına göre bu sene %136 bir artış olduğunu görüyoruz yağışlarda. Peki bu ne anlama geliyor? Sizin için uzmanına sorduk.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Kasım ayı yağış raporu verilerine göre geçen ay yağışlar normalinin ve geçen yılın aynı dönemindeki yağışların üzerinde oldu.
Marmara'da %300 gibi artış vardır Marmara bölgesinde. Ege'de %120 gibi bir artış vardır yağışlar. Buharlaşma artınca müthiş bir yağış aldık. Çok da güzel, çok da keyifli bir yağış aldık ki hala daha sıcaklık devam ediyor ve hala yağışlar devam ediyor.
Türkiye genelinde Kasım ayında yağışlar normaline göre %88, bir önceki yıla göre %136 arttı.
Isınınca buharlaşma çoğalır. Buharlaşma çoğalınca yağış artar. Ve biz o sıcaklığın o müthiş avantajını yaşadık.
En fazla yağış metrekare 295,5 kilogramla Zonguldak'ta olurken en az yağış 25,7 kilogramla Iğdır oldu.
Yağmurun olabilmesi için de ön şart sıcak olacak ki bu Kasım ayında gerçekleşti.
İzmir 9 Eylül Üniversitesi'nden iklim bilimci Profesör Doktor Dogan Yasar tarım alanlarındaki yağışlara dikkat çekti.
Batı Anadolu çok önemli bizim için. Çünkü tarımın çok büyük çoğunluğu orada. Özellikle yaz sebze meyvenin orada olduğu için. Bizim için bir avantaj. Yani güzel bir olay. Yani Kasım ayının 3.2 derece yukarıda geçmesi bizi rahatlattı. Şey açısından, su açısından.
Yaşar suyun doğru kullanımına dikkat çekti, israf edilmemesi gerektiğini söyledi.
Biz su kullanmasını bilmediğimiz için maalesef çok çok büyük sorunlar yaşıyoruz. Su demek devlet demektir. Su varsa devlet vardır. İşte bu nedenle her bir damlasını dahi suyun çok çok dikkatli kullanacağız.